Bugün Cumartesi 4 Ocak 2025 Cumartesi, güzel bir Satürn günü. Neden güzel? Çünkü Güneş Oğlak Burcu'nda ve Ay da Balık Burcu'nda ilerliyor. Güneş'in bu Oğlak Burcu'ndaki etkisi Vega yıldızında. Ay da Fomalhaut yıldızında, Satürn de Balık'ta Achenar yıldızında. <clears throat> Bu ne demek? Vega zaten Oğlak Burcu'nun orta derecelerinde yer alan güç, başarı, ödül, ün. Ay Fomalhaut zaten gözcü olan o dört büyük meleğin sistemin kontrol ettiği, gözetlediği, iyiye iyiye, kötüye kötü bu eylemlerin karşılığını veren bir sabit yıldız. Satürn de Achenar yıldızında. Achenar küllerimizden yeniden doğacağımız. Artık gerçekten üzerimizdeki her türlü deneyim, olay, oluşu 2024'te bırakıp 2025'e adım atacağımız çok özel bir gün. Satürn Venüs burcuna geçti ve Satürn Venüs, Ay bu Balık burcundaki karmik hak edişlerin, çünkü Balık 12. evdir, karmik bir evdir. Bu noktada Satürn zaten orada karmik olayları hayatımıza getiriyor. Venüs de o Balık burcuna geçince Balık burcundaki o su enerjisiyle güzel, sevgide daha akışkan, daha ilahi bir kapıda olacağımız bir zaman dilimi. Yalnız bugün Jüpiter'le Ay'ın açısı biraz gergin. Duygulara, iletişime dikkat edin. O herhangi bir bugüne dair hangi olay varsa Jüpiter çünkü bazı noktaları büyütebilir. Büyütmeyin, sakin kalın. Vega, Oğlak Vega'da bugün hayata dair planlarınız, yapmak istedikleriniz, onları gözden geçirin. Venüs Ay kavuşumu zaten o noktaları toparlayıp ilahi sistemde yerini bulacağı bir zaman dilimi. Venüs Ay kavuşumu olduğu için bugüne dair güzelliğe dair ufak dokunuşlar olabilir. Fakat Venüs'le Mars'ın açısı operasyonel, daha büyük o operasyonel etkilere verimli bir açıda değil ama güzelleşeceğimiz, güzelliklere dokunacağımız güzel bir Satürn günü. Akenar'daki küllerimizden yeniden doğacağımız, Vega'nın ışığıyla parlayacağımız güzel bir Satürn günü hepimize gelsin.